Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne işleyeceğiz? Almanca birinci dönem birinci yazılıyı. Yazılıdayım nokta net'ten öğrenebilirsiniz. Başlayalım hadi. Guten Abend demek iyi akşamlar demek. İyi akşamlar. Guten Morgen diyor. Yani Morgen iyi günler demek. Yani günaydın. Guten Tag iyi günler demek. Gute Nacht iyi geceler demek. İyi geceler. Şimdi buraya geçiyoruz. Ve diyor ki selamlaşma vedalaşma kelimelerini yazınız diyor buralarda. Verabschiedung yani adı üstünde V, V E aklınızda kalsın, vedalaşma oluyor. Onu aklınızda kalsın. Öbürü de öbürü de selamlaşma. Vedalaşma olanlara bakalım. Auf Wiedersehen. Yani iyi akşamlar demek. Yani iyi günler, görüşürüz demek aynı anlamda. Yani vedalaşma. Auf Wiedersehen. Buraya yazıyoruz. Sonra tschüss diyor. Tschüss görüşürüz demek. Bu da görüşürüz demek. Tschüss. Arkadaşlar pek yazmayı bilmiyorum. Bundan yazıyorum. Hallo merhaba demek. Selamlaşmaya koyacağız. Hallo yazdım. Bis später. İyi günler demek bu da. Vedalaşma. Arkadaşlar gitti. Bir geri gidelim. Bis später. Grüß işte. İyi merhaba demek. Grüß Buraya yazdık. Burada diyor ki metni okuyunuz ve formunu bulunuz. Hallo, ich bin Hebiye Lisa Sanders. Ich bin vierzehn Jahre alt. Ich komme aus Frankreich. Aber wohne Köln. Meine andere Filmstare und A ich spreche Deutsch und Fransızca. Hello, merhaba. Ben Lisa, ismim Lisa, soyadı Sanders'miş. Ondan sonra vierzehn on dört yaşındaymış. Ondan sonra Fransızmış. Ondan sonra diyor diyor Almanca ile Fransızca biliyormuş. Orada diyor ismi Vorname Lisa, soy ismi Sanders. Arkadaşlar Alter yazıyor yani şey on dört arkadaşlar. Böyle yazarsanız, eğer öyle yazarsanız şey yapabilir, bilmiyor diye puan eksik verebilir ama böyle on dört yazarsanız bu biliyor diye daha yüksek verir. Gerçekten vereceğinden. Hey Mount, bakalım Hey Mount ne diyor? Hastayım arkadaşlar, ondan biraz gecikiyor. Sonra Wohnen diyor. Aber ich wohne in Köln. Yani şurada yazıyor. Şunun yazdığının aynısını yazacaksınız arkadaşlar otomatikman. Altını çizdim ben. Bunun aynısını yazacaksınız buraya. Wohnhörde. Beni diyor Sprache. Yani kaç dil biliyorsun diyor. Ondan sonra Almanca ile Fransızca yazacaksınız arkadaşlar. Gelelim diğer soruya. Burada diyor ki soruları cevaplayın. Yani bir kelime bulacak. Yazıyor zaten yanında cevapları. Ich komm. Normal bu çekimlemiş. Ondan dolayı yoksa çekimlememiz lazım. Kommt'un yanında aus gelmesi lazım. Yazdık arkadaşlar. Diğer soruya geçelim. Buraya da yazacak ki İstanbul'dayım. Ich. Burada wohnt yazıyor. Wohnt. Burada kommt yazmadığı için aus eklemiyoruz. Onun yerine in İstanbul yazacağız direkt.
Burada olumlu istiyor. Nine J C Das Tuch. Sonra burada olumsuz istiyor. Bir tarafa kaymış. Kusura bakmayın. Almanca bilmiyorum diyor. Yani nine C Sprich Französisch. Bilgisayarım bozuldu. Bu daha yeni başladım bunları. Arkadaşlar, burayı zaten öğrenmeyeceğiz. Buraları öğrenmeyeceğiz. Daha buralara geçmedik. Ondan sonra burada da kelimeleri eşleştireceğiz. Burada ne yazıyor? Ich kam. Müh, München'de olabilir. Berlin'de olabilir. Ama ich yazdığı için, kam yazdığı için kesinlikle aus Berlin olması lazım. Yani bir D. İki diyor. Wir habit get get es'tir olacak. Burada A olacak. üç wir get diyor. Bu B gelecek. In München. Ondan sonra üç Erhova'da yine buraya da B gelecek. Buraya da E. İkisini de B yazmışım, kusura bakmayın. Bu D olacak.
Bu da F. Öbür soruya geçelim. Diyor buradaki şeyle yazın diyor. Ama aynı İngilizce gibi. Mesela nine, nine yani dokuz. nol, sıfır. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yani sekiz. Bu yedi. Fifth, üç. sekiz değil bu. Bu iki. Bu bir. Bu. Bu dört. Bu on bir. Bu da beş. Dersimiz bitti arkadaşlar. Çok güzel bir video oldu.